Evet, merhabalar. Bugün İnsan ve Çevre Ünitesi'nin 3. konusu olan yıkıcı doğa olayları konusunu işleyeceğiz. Yıkıcı doğa olayları konusunu işlemeden önce akıllı defterlerimizden sayfa 197'yi açmamız gerekiyor. Akıllı defterimizden konumuzu işleyeceğiz. Şimdi biz yıkıcı doğa olayımıza aynı zamanda doğal afet de diyebiliyoruz. Yıkıcı doğa olayımıza aynı zamanda doğal afet de diyebiliyoruz. Bu doğal afet dediğimiz olaylar insanların etkisi olmadan genellikle ortaya çıkıyorlar ve bu olaylar nasıl gerçekleşiyor? Bu olaylardan korunmak için neler yapmamız gerekiyor? Bugün onları göreceğiz. Bu olayların içerisinden depremi işleyeceğiz bugün. Şimdi biz can ve mal kayıplarına neden olan doğal olaylara yıkıcı doğal olayları diyeceğiz. Can ve mal kaybına yol açan doğa olaylarına yıkıcı doğa olayları diyeceğiz. Yıkıcı doğa olayları denince genel olarak deprem, heyelan, sel, kasırga ve volkanik patlamalar gibi olaylar karşımıza çıkıyor. Şimdi bir doğal afetin ya da bir olayın doğal afet sayılabilmesi için 4 tane temel özelliğimiz var. Bunlar doğal yolla ortaya çıkması, can ve mal kayıplarına neden olması, çok kısa bir zamanda meydana gelmesi ve başladıktan sonra insanlar tarafından engellenememesi. Başladıktan sonra insanlar tarafından engellenememesine biz bu özellikleri taşıyan olaylarımıza doğa olayı diyeceğiz. Şimdi bu doğa olaylarımızın içerisinden deprem dediğimiz doğa olayını göreceğiz şimdi. Deprem biliyorsunuz dünyamız katmanlardan oluşuyor ve dünyamız bu katmanlarda kırılmalar meydana geliyor ve bu kırılmalar yüzünden ani olarak titreşimler ortaya çıkıyor. Bu ani olarak ortaya çıkan titreşimler yeryüzünün sarsılmasına sebep oluyor. Ne oluyor? Yer kabuğu kırılıyor. Kırıldıktan sonra titreşimler ortaya çıkıyor ve bu titreşimler sonucunda yeryüzünde sarsıntılar ortaya çıkıyor. Levha denilen parçalardan oluşuyor yer kabuğumuz ve az önce de söylediğim gibi yer kabuğu bu oluşan levhalar sürekli hareket halindedir. Evet, levhaların hareket sırasında yer kabuğunu oluşturan kayalar sıkışabiliyor ya da kırılabiliyor. Ve deprem dediğimiz olay da bu kırılmalardan, sıkışmalardan dolayı ortaya çıkıyor. Ne oluyor? Benim dünyam katmanlardan oluşuyor, levhalardan oluşuyor. Bu Levhalar sürekli hareket halindeler ve hareket halindeyken ne yapabiliyorlar? Sıkışabiliyorlar, kırılabiliyorlar. Bu kırılmalar ve sıkışmalar sonucunda ani titreşimler ortaya çıkıyor ve bu ani titreşimlerin yeryüzünü sarsmasına ben deprem diyorum. Şimdi sana sorularda isim olarak sadece deprem vermeyebilir, zelzele de görürsen ya da yer sarsıntısı görürsen bunlar da depremin diğer isimleri, bunları da bilmen gerekiyor. Devam ediyoruz. Evet, doğal afetler başladıktan sonra insanlar tarafından engellenemeyen doğa olayları diye söyledik. O yüzden biz başladıktan sonra bir şekilde engel olamadığımız için depremlere ne yapmamız gerekiyor? Öncesinde bazı önlemler almamız gerekiyor ve bu önlemler sayesinde ne yapabiliriz? Ortaya çıkabilecek hasar ve zararı daha da az duruma getirebiliriz. Şimdi bizim alacağımız bu önlemler deprem sırasında yapacağımız şeyler bizim can güvenliğimiz için çok önemli. Depremden önce yaptığımız şeyler ya da deprem sırasında yaptığımız şeyler bizim can güvenliğimiz için çok önemli şeyler. Şimdi deprem öncesi alınacak önlemler. Ben depremden önce ne yapmalıyım? İlk önce bir deprem çantası hazırlamalıyım. Deprem çantasında neler olduğunu birazdan göreceğiz. Ben deprem çantasını hazırladım. Deprem çantasını hazırladıktan sonra bakıyorum bulunduğum mekanda üzerime düştüğü zaman benim için tehlike yaratabilecek bir şey var mı? Bir dolap, bir vitrin, bir kitaplık, bir gardırop. Bunlar ne yapıyorum? Bana zarar vereceğini düşündüğüm şeyleri duvarlara sabitlemem gerekiyor. Gardırobu, vitrini, kitaplığı, portmantoyu, bunlar ağır eşyalar olduğu için ne yapmamız gerekiyor? Duvara sabitlememiz gerekiyor ki deprem sırasında ne yapmasınlar? Üzerimize düşüp de bizi tehlikeye koymasınlar. Vitrinlerde bulunan tehlike yaratabilecek cam eşyalar alt gözlere alınmalıdır. Ben vitrinlere cam eşyaları üst taraflara koyarsam ne olacak? Üstümüze düştüğü zaman onlar bize daha çok zarar verebilir. Ama alt kısımlara, alt raflara koyduğumuz zaman ne olacak? Düştükleri zaman onlar yere teması daha kolay olacağı için bize daha az zarar verecekler. Tavanlarda büyük avizeler varsa bunları daha sade avizelerle değiştirmeliyiz ya da bağlantıları sağlamlaştırmalıyız ki deprem sırasında bunlar da bizim üzerimize düşmesinler. Mutfak dolaplarının üst gözlerine çelik tencere, cam kavanoz gibi tehlike yaratabilecek cisimleri koymamamız gerekiyor. Mutfak dolaplarının üst kısımlarına daha az ağırlık yapacak ya da düştüğü zaman bize daha da az zarar verecek eşyaları koymamız gerekiyor. Mesela plastik kaplar gibi eşyaları üst raflara koyabiliriz. Ama çelik tencereler, kavanozlar, cam eşyaları ne yapmamız gerekiyor? Alt raflara yerleştirmemiz gerekiyor. Elektrik ve doğalgaz sistemlerinin periyodik kontrolleri yapılmalı. Çünkü bunlar deprem sırasında tehlikeli durumlar ortaya çıkarabiliyor. Ve en önemli, en önemli maddemiz yapılacak binaların depreme dayanıklı olması sağlanmalı. Yapılacak binaların depreme dayanıklı olması sağlanmalı. Benim yaşadığım yer ne kadar sağlamsa ne yapacağım ben? Orada daha güvenle yaşayabilirim. Evet, deprem çantasında neler olması gerekiyor? Bir kere su. İlk önceliğimiz deprem çantasına yeteri kadar su koymamız gerekiyor. Sonrasında konserve yiyecekler ya da bozulmayacak bisküvi gibi paketli gıdalar koyabiliriz. Sonrasında battaniye koymamız gerekiyor. Çünkü dışarıda kalmamız gerekebilir. Dışarıda kalırsak ısınma için battaniyelere ihtiyacımız olması gerekiyor. İlk yardım çantası da çok önemli. Koyulması gereken şeylerden biri. Mevsime uygun giyecek kıyafetler. Yaz mevsiminde yaz mevsimine uygun kıyafetler, kış mevsiminde kış mevsimine uygun kıyafetleri deprem çantasının içerisine mutlaka koymamız gerekiyor. Pilli radyo, bizim haberleşme için, evlerde olamayacağımız için daha doğrusu ne yapmamız gerekiyor? Haberleşme için bir araca ihtiyacımız olacak ve bu aracı da, iletişim aracını da radyo olarak tercih edebiliriz. El feneri, çakmak ve mum, bunlar da aydınlanma ihtiyacımız için gerekli olacak şeyler. Düdük, çakı gibi malzemeler, bunlar da deprem sırasında enkaz altında kaldığımız zaman düdük bizim bulunmamıza yardımcı olacak bir alet. Cep telefonumuzu yanımıza almalıyız mutlaka. Yedek batarya, powerbankleri de yanımıza almamız gerekiyor. Çünkü deprem sonrasında bunlara ihtiyacımız olacak. Aynı şekilde ehliyet, kimlik, pasaport gibi önemli evrakları yanımıza almamız gerekiyor. Bir miktar parayı da deprem çantasının içerisine koymamız gerekiyor. Ve en önemlisi kullandığımız ilaçları da deprem çantasına koymamız gerekiyor. Evet, deprem sırasında neler yapmalıyız? Şimdi deprem sırasında yapacağımız şeyleri Farklı farklı ortamlara göre değerlendireceğiz. Deprem sırasında ilk önce ilk sarsıntı, bize zarar verecek sarsıntı, ilk hissettiğimiz sarsıntıdan sonra meydana geliyor. Yani ben bir titreşim hissettim, bir hareket hissettim, deprem olduğunu hissettim. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bir süre, yani kısa bir süre içerisinde güvenli bir yere geçip güvenli bir pozisyonda durmam gerekiyor. Çünkü bana zarar verecek sarsıntı ilk hissettiğim sarsıntıdan birkaç saniye sonrasında meydana geliyor. Ben eğer ki deprem sırasında evdeysem ilk önce, yani deprem sırasında nerede olursak olalım ilk önce sakin olmamız gerekiyor. Çünkü biz panik yaparsak, biz korku hissedersek kontrolsüz hareketler, kontrolsüz davranışlar yapabiliriz ve bu davranışlarımız bize deprem kadar zarar verebilecek davranışlar olabilir. Şimdi ben evdeysem ne yapacağım? Sağlam olduğunu düşündüğüm bir eşyanın yanına kafamı koruyacak şekilde diz çökmeliyim ya da uzanmalıyım. Şurada çocuğun bir şekli var. Bu çocuğun durduğu şekilde durabilirsin ya da uzanarak durabilirsin. Nerede? Kendini güvenli hissettiğin bir yerde. Nerede? Sağlam olduğunu düşündüğün bir eşyanın yanında. Önünde değil, eşyanın yanında. Şimdi ben mutfak tezgahı, çamaşır makinesi, buzdolabı, yatak, çekyat gibi eşyaların ne yapmam gerekiyor? Yanına diz çökerek orada durabilirim. Mutfak tezgahı, çamaşır makinesi, buzdolabı, yatak, çekyat gibi eşyaların yanında diz çökebilirim ya da uzanarak başımı koruyabilirim. Benim en önemli yapmam gereken şey başımı korumak. Şimdi dedim ki sağlam olduğunu düşündüğüm bir eşyanın yanında kendimi korumam gerekiyor. Bu yerler nereler olabilir? Mutfak tezgahı, çamaşır makinesi, buzdolabı, yatak, çekyat gibi yerlerin yanı olabilir. Eğer deprem sırasında evdeysek evden çıkmayı deprem anında asla düşünmüyoruz. Pencerelerden ve duvarlardan uzak duruyoruz. Yatakların altına asla girmiyoruz ve yanan ocak ya da doğalgaz varsa ne yapıyoruz? Hemen vanaları kapatıyoruz. Doğalgazı kapatıyoruz. Elektrik şartellerini hemen indiriyoruz ki herhangi bir zararlı durum ortaya çıkmasın.
Ben eğer ki deprem sırasında okuldaysam yine ilk önce ne yapmam gerekiyor? İlk önce sakin olmam gerekiyor. Sakin olduktan sonra sıranın yanında ne yapmam gerekiyor? Az önce de söylediğim şekilde diz çöküp başımı korumam gerekiyor. Sıranın yanında diz çöküp başımı korumam gerekiyor. Nereden uzak duracağım yine? Pencereden ve duvardan uzakta duracağım. Yine pencereden ve duvardan uzakta durmam gerekiyor. Şimdi deprem sırasında eğer ki ben dışarıdaysam yine diğer yerlerde olduğu gibi ne yapmam gerekiyor? Sakin olmam gerekiyor. Yanında, yakınımda binalarda üzerime düşerek bize zarar verebilecek varsa bir yapı, bunlardan uzak durmam gerekiyor ve özellikle elektrik tellerinden uzakta durmam gerekiyor. Çünkü elektrik telleri bu sırada bize zarar verebilir. Evet, bir etkinliğimiz var. Etkinliğimize bakalım. Deprem anında mutfakta. Evimizin bir bölümü olan mutfak şekilde gösterilmiştir. Deprem anında verilen bölümlerin güvenli olup olmama durumlarını belirleyiniz demiş. Şimdi ben ne demiştim? Deprem anında pencere önünde durmamam gerekiyordu, değil mi? Pencere önünde durmamam gerekiyor. Evdeysem kendimi güvenli hissedebileceğim bir yerde durmam gerekiyordu. Tezgahın önü ve buzdolabının yanı benim için güvenli yerler oluyor. Evet, devam edelim. Bir tane daha etkinliğimiz var. Buna da bakalım. Evimizin bir bölümü olan oturma odası şekilde gösterilmiştir. Deprem anında yapılacak bazı davranışlar yazılmıştır. Bu davranışların doğru mu yanlış mı olduğunu belirleyiniz. Şimdi ben deprem anında bazı davranışlar vermiş. Bu davranışların doğru mu yanlış mı olduğuna bakmamı istemiş. Deprem anında ben kapının altında bekler miyim? Benim için zararlı bir durum olur. Ne olacak? Kapı üstüme düşerse orada tehlikeli bir durum oluşabilir. Avizenin altında durmam da yine yanlış bir davranış, tehlikeli bir davranış. Koltuğun önüne uzanır ve yastıklarla başımı korurum. Koltuğun önüne uzanıp yastıklarla başımı korumam güvenli bir davranış, doğru bir davranış. Koltuğun üstüne yatmak yanlış. Çünkü burada ne var? Pencere var. Pencere ne yapabilir? Zarar verebilir. Televizyonun önünde durmak da yine yanlış. Çünkü televizyon üstümüze düşerek ne yapabilir? Bize zarar verebilir. Evet, bir tane de çocuk odası vermiş. Çocuk odasında deprem sırasında ne yapmamız gerekiyor diye bakmış. Şimdi Derya Hanım çocuğunun odasını depreme karşı daha güvenli bir hale getirmek istiyor. Derya Hanım'ın alması gereken önlemleri yazınız. Şimdi ne yapabilir? Gardırop var. Gardırobu duvara sabitleyebilir. Başka, çalışma masasını duvara sabitleyebilir. Yatağın üzerindeki raf ne yapabilir? Düşebilir. Yatağın üzerindeki rafı kaldırabilir. Sonrasında Çalışma masasının üzerindeki küreyi alt raflara alarak ne yapabilir? Daha güvenli bir davranış gösterebilir. Ya da başka ne yapabilir? Yatağı pencereden ve duvardan uzakta bir yere koyabilir gibi davranışları da gösterebilir. Evet, heyelan konusuna ve diğer konulara, diğer yıkıcı doğa olayları konusuna geçmeyi düşünmüyorum. Bir sonraki dersimizde o konuları işleyeceğiz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.